Selam baylar bayanlar sevgili dostlar. Bugün Adnan Menderes'le beraber yeni bir demo oyunu oynuyoruz. Bugün bir araba tamir şeyi oyunu. Car Service adını buraya bir yere yazacağım. Oyunun adını zaten başla yazarım. Şöyle biz oyunumuza giriş yapalım. Steam'de demoda oyun şu anda. Biz de bir oynayalım dedik. Biz bir new game diyelim. New game. New game. New day, new game. Girmedi. Bekle. Evet, girdi.
Girmedi.
Şimdi config diyoruz. Buradan. Evet. Ha. Okey. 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 Şimdi oyunda bir şey var. Takılma gibi bir şey var. Ha, çok güzel. Çok kolaymış. Oyunun şeyi bu takılma ne oluyor? Bu ne? Şey mi?
Hey, this morning I turned the key, but there wasn't even a click.
Oyun yabancı dili.
And took me a while to even get it.
Aldım. Vallahi aldım arabayı. Lan? Allah Allah. Ben bunu süremiyor mu hacı? Kapısı açık kaldı. Neyse, bunun neyi varmış şimdilik? Biz bir nextleyelim. Arabada bir şey yok. Boya falan. Hiçbir şey görünmüyor. Dur atla öyle yapma. Şaplak çalma. Videodayız ya. Bura gereksiz herhalde. Batarya ne alaka oğlum? Arabada batarya mı var? Ne yapacağız? Burayı açacağız. İyi. Almaz olaydım ya. Lifte kaldır mı diyor. Neyle? Ha, şurayla kaldırıyormuşuz.
Kaldıramadım. Oğlum ilk kez oynamak zor lan. Şuna mı kaldıracağım? Gelsene gel. Oğlum bence burayla alakalı bir şey var ama ne? Ha batarya yani. Oğlum batarya niye yazıyorsun ki? Oraya şey yazsana. İngilizce'de akü neydi? Şimdi yeni batarya getir diyor. Ben yeni bataryayı nereden bulacağım? Evet dostlar. Oyunumuza devam ediyoruz. En son aha. <clears throat> Buradan parça alacağız. Bundan alacağız bir tane. Siparişi verdik. Şimdi ürün nereye geldi? Kargolar nereye geliyor tam olarak? Yani kargo süresi varmış. 5, 4, 3, 2, 1 ve geldi. Nereye geldi? Ha. Pardon. Siliyoruz. Onu yerleştiriyoruz. Bu kadar sanırım. Şimdi çalıştırabilir miyiz? Ya İngilizce olduğundan anlamıyorum ki. Burada da işimiz bitmedi. Ha, tablet aç diyormuş.
Hey, your car is ready for pickup.
Hı? Sattık mı? Hı, ne çabuk sattık arabayı. Ne olacak şimdi? Ha, burada da bir yer var. Bura nereydi? Ha, araba geldi yine. Ben bir şey anlamadım bak.
My car's due for an oil change, and I've heard you use high quality material.
Tamam, 130'a bunu aldık. Sen ne kadar istiyorsun?
Hey, I keep hearing this high-pitched squeal whenever I slow down.
Tamam. Tamam ver. Aa, yerimiz yok. O ne lan? Yeni araba geldi. Bu arabanın sorunu ne? Yağsı bitmiş. Hı. Dur. Bu da full. Ha, burası. Bu yukarı kalkacak. Bunun yağısı eskimiş. Bakın sana şuna bak, zift gibi. Üf. Nasıl da dökülüyor.
<sighs> Şimdi bu arabaya uygun yağ. Bilmiyorum. Bilgisayardan bakalım. Heh. Bu yağ mı? Yağ. Moil. Bunların hepsi aynı mı? 400 milim. 8 litre, 4 litre. 4 litre mi oluyor? Ne lan? Ha. Oğlum bu şey. Tamam. Şeyler için. Tamam. Antifriz. Cam için. Bu da motor için. Fren. Oil. Biz bundan alacağız. Oil, şey yağ. Yağ alalım. 25 dolar gitti. O kargo gelene kadar şuradan bir tane daha şey açsak aslında. Slot daha açsak. Diğer arabayı yapardık. Heh. Bunun frenler gitmiş. Anladım. Bunu kaldıracağız. Tamam.
Geri taktım. Ben onu nasıl çıkartacağım? Ha şöyle. Tamam. Bize fren lazım. Peki yağımız geldi mi? Yağ gelmiş. Yağımızı katalım, bunu bir gönderelim, satalım bu arabayı. Okey, bunu satabiliriz. O satılsın. Şöyle yapalım.
Hey, your car is ready for pickup.
Satılmadı. Bir şey diyeceğim. Bütün lastiklerim kötü bunun. Bu lastiği de sökeceğiz.
Yo, bununki iyi. Ha, kaliperler de kötüymüş. Oğlum kaliperler çok kötü lan. Dur bakayım. Bunun şeyi fren balata şeyi. İki tane ondan lazım. Arka frenlere bakalım bir. Arkalar kampana mı acaba? Yani kampanadır diye düşünüyorum. Çünkü eski bir araba. Nasıl lan? Bu nasıl diks fren oluyor? Yo, burası gayet iyi. Bunu takalım. Tak abi tak, hepsini tak. Bu sağlammış. O sağlam. Oha. Bunu da tamir ettik. Yalnız diğer araba daha satılmadı. Bu da sağlam. Geriye ne kaldı ki? Sağlam sağlam. Okey.
Bu tamam. Şimdi bizim buraya ne lazım? Bir tane bundan lazım. Fren balatası. Buraya da fren balatası lazım. Fren balatası. İki tane fren balatası. İki tane kaliper mi? Bakayım. İki tane kaliper. İki tane balata. Aa, alamadım. Ha, gün sabah alabiliyoruz. Uyumamız lazımmış. Ha, diğer güne böyle geçiyor. Şimdi alabilirim. İki tane bundan. İki tane bundan. Ver hacı bize iki tane. Kargo gelsin. Bunu takak. Bunu yollayak. Yeni araba geldi mi gelmedi. Diğer arabayı satmışız. Ne kadar sattık ya? Bir şey diyeceğim, ben bundan bir şey anlamadım. Bu aldığım arabayı satıyorum ama ben pek kar edemiyorum. Pek bir karımız olmuyor. Yani dostlar bu oyunu da yani siz indirip de siz de bakabilirsiniz. Ama beni izleyerek de bilgilenmiş olabilirsiniz. İndirmenize gerek kalmayabilir. Yeni araba geldi. Almayacağım. Beğenmedim. Geldi mi benim şey? Yani indirmek, indirmemek size kalmış. İndirip oynayabilirsiniz. Oğlum yanlış şeyi mi aldık biz? Ya bir dur adam ya, bir dur. Basit. Hadi canım 16. 16'ymış. Tamam bu 16. Şey ne? Bu da 16. İnanmıyorum. Komple yanlış şey yapmışız.
En azından yani öğreniyoruz yani. Neyin ne olduğunu. 16'lık takmak gerekiyormuş buna. Bundan 16. Bu da 16. Yani ona dikkat etmek gerekiyor. Başka da bir şey yok. Yine para gitti. Geriye çok az para kaldı. Seni almayacağım. Sen de almayacağım. Çünkü arabalarınız çürük. Şöyle bakayım yine de bir. Sağlam gibi duruyor.
Lately, I've been feeling a strange resistance whenever I press on the brakes. It ain't as smooth as it used to be. Not at all.
Geldi mi kargo? Heh, yenileri geldi, çok iyi. Takacı. Hı? Bu taraf okey. Diğer tarafı da yapalım. Sonra bu abimizi yollayalım. Başka bir şey yok galiba. Hı?
Hey, your car is ready for pickup.
Oo. Yok abi yok. Bu oyunda bir şey var yani, çok az para veriyor. Yani araba alıyorsun, o kadar masraf yapıyorsun. Çok uğraştırıcı. Yorulduğuna ve verdiğin emek değmez yani. O kadar emek veriyorsun. Yani oyun güzel güzel de daha geliştirmesi lazım. Bu demo zaten. Gelişir diye umuyorum. Evet dostlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala destek olmak için abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. İyi seyirler. Efendim görüşürüz.